Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Müge Anlı'da gerçekleşen korkunç cinayetin detaylarını paylaşacağız sizinle. Öncelikle olayı özet geçelim. Yaklaşık bir buçuk yıldır kendisinin arkadaşı tarafından zengin erkeklere pazarlandığını, fotoğrafının çekilip sosyal medyadan müşteri bulunduğunu söyleyen Melisa İlhan, arkadaşının kendisine bir kota verdiğini ve zamanla beş bin T L'den de fazla istediğini, bu nedenle de günde yirmi beş otuz kişiyle birlikte olduğunu öne sürmüştü. Kotayı dolduramadığı takdirde ise çocuklarını görememekle tehdit edilen İlhan, eşinden boşandığını ve kimsesiz olduğunu söylemişti. Gaziantep'te haber alınamayan üç yaşındaki Lina, Nazlı Erbay'ı öldürerek cesedini derin dondurucuda saklayan iki zanlı ifadelerinin alınmasının ardından adliyeye sevk edilirken babaanne Sevim Erbay, Gaziantep Adli Tıp Kurumu'na gelerek torununun cesedini teşhis etti. Daha sonra açıklamalarda bulunan Sevim Erbay'ın açıklamaları şu şekilde. Lina'ya yapılan işkence izlerini tek tek anlattı. Yaşanan vahşeti bağırarak anlatan babaanne, çocuğun bütün vücudunda sigara izleri var, her yeri kapkara, mosmor olmuş, komple şişmiş, patlamak üzereydi gördüğümde. Kızı boynundan tutup sallamışlar, boynunu kırmışlar, iki aydan fazladır da cesedi derin dondurucuda saklamışlar. O anneleri Melisa'yı asın, bunu anneleri Melisa, Mehmet Aksoy, Gamze Kiraz hep beraber yaptı dedi. Gelen ölüm haberiyle yıkılan anne ve baba canlı yayında gözyaşlarına boğuldu. Müge Anlı küçük kızın aylardır orada olduğu bilgisini paylaştı. Avukat Rahmi Özkan ise acı olaydan anneyi sorumlu tuttu. Özkan, hakkıyla annelik yapsaydın çocuklarına başına bunlar gelmezdi dedi. Müge Anlı ise Melisa İlhan'ın bulunan çocuğunun fotoğrafı karşısında tepkisiz kalması üzerine anneden şüphelendi. Bakalım yarın olay nasıl aydınlanacak? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımızı beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.